Merhaba arkadaşlar. Üslü ifadelerde negatif kuvveti inceliyoruz. Şu ana kadar negatif kuvveti görmemiştik. Şimdi ise 2 üzeri 0'ın da altını görüyoruz. Eksi 1, eksi 2, eksi 3 kuvvetler ne anlama geliyor? Bunu inceleyeceğiz. Şimdi 2 üzeri 3 olduğu zaman biz 3 tane 2'nin çarpımı olduğunu söylüyoruz. Peki 2 üzeri eksi 3 olduğu zaman bunu nasıl ifade ederiz? Eksi 3 tane 2'nin çarpımı demek anlamsız bir ifade oluşturuyor. Bunu anlamlı hale getirmek için de bir yöntemimiz var. Burada pay ile paydanın yerini değiştiriyoruz. Peki bu kural nasıl oluşuyor? Nereden geliyor? Kendinizce şöyle bir açıklama bulabilirsiniz. 2 üzeri 4 16 idi. 3. kuvvet 8 oldu, 4 oldu, 2 oldu, 1 oldu. Yani burada nasıl bir durum söz konusu? 16'dan 8'e gelirken 2'ye bölme işlemi var. 8'den 4'e gelirken yine 2'ye bölme işlemi var. 4'ten 2'ye gelirken yine 2'ye bölüyoruz. 2'den 1'e gelirken yine 2'ye bölüyoruz. Ve bu sistemi bozmadan devam ettiriyoruz. 1'i tekrar 2'ye bölmem lazım. 1'i 2'ye böldüğüm zaman sonuç ne olur? Tam bölünmeyeceği için 1 bölü 2 olur. Aynı şekilde 1 bölü 2'yi tekrar 2'ye böldüğüm zaman burada sonuç 1 bölü 4 olacaktır. Nasıl mı? Şöyle. 1 bölü 2 bölü 2 diyorum. Burada 2'nin paydasına 1 yazıyorum. Bölme işlemi yaparken kesirlerde ilk sayıyı aynen yazıyorduk. İkinci sayıyı ters çevirip çarpıyorduk. Bunun sonucunda da 1 bölü 4 gelir. Bunu tekrar 2'ye böldüğümde sonuç 1 bölü 8 olacaktır. Yani ben burada ne yapıyorum? 2'nin birinci kuvveti normalde 2 idi. Eksi birinci kuvveti olduğu zaman 1 bölü 2 oldu. 2'nin ikinci kuvveti 4'tü. 2'nin eksi ikinci kuvveti 1 bölü 4 oldu. 2'nin üçüncü kuvveti 8'di. Eksi üçüncü kuvveti 1 bölü 8 oldu. Yani 8 olan 1 bölü 8, 4 olan 1 bölü 4. Burada pay ile payda da yer değişikliği oluyor. Örnek olarak 2 üzeri eksi 3 zaten yazmıştık. Bunu tekrar yazarsak nasıl yazmamız lazım? 1 bölü 2 üzeri 3 şeklinde. 3 üzeri eksi 2. Bunun değerini yazarken 1 bölü 3 üzeri 2. Kuvveti ne yapıyorum? Negatifken pozitife çeviriyorum. 5 üzeri eksi 2 1 bölü 5 üzeri 2'ye dönüşür. 7 üzeri eksi 1 1 bölü 7 üzeri 1 olur. 1 yazmasak da olur. 8 üzeri eksi 1 1 bölü 8 üzeri 1 olur. Bunların değerlerini yazarsam 2 üzeri 3 8'e eşitti. Eksi 3 olduğu için 1 bölü 8 oluyor. Burada gidip de eksi 8 demiyorum.
3 üzeri eksi 2. 3'ün ikinci kuvvetini düşünüyorum. 9. Bunu yazarken 1 bölü 9. 1 bölü 25. Zaten 1 bölü 7. 1 bölü 8. 6'nın ikinci kuvveti 36 olduğu için bu da 1 bölü 36 olacak. 2'nin dördüncü kuvveti normalde nedir? 16'dır. Eksi dördüncü kuvveti olduğu zaman 1 bölü 16. 3'ün üçüncü kuvveti normalde 27'ye eşit. Burada ne olacak? 1 bölü 27 olacak. Yani negatif kuvvetin etkisi sadece pay ile paydanın yer değiştirmesine yönelik. Sayının işaretine müdahale etmiyor. Burada da belirttiğim gibi kuvvetin negatif olması üslü ifadenin değerini değiştirmez. İnceleyelim. Taban pozitif, kuvvet negatif. Ama bunu uyguladığımız zaman taban pozitifliğini kaybetmiyor. Üslü ifadelerde işaret belirlerken bu durumdan bahsetmiştik. Taban pozitif olduğu sürece asla negatife dönüşmez. Taban negatif, kuvvet de negatif. Burada kuvvetimiz çift verilmiş. Bu kuvvet çift olduğu için sonuç artıya dönüşebiliyor. Ama burada eksi 3'ün eksisiyle eksi 2'nin eksisi bir araya geldiği için artıya dönüşmüyor. Onu karıştırmayalım. Zaten şu aşamada dikkat edersek negatif olan taban negatif olarak devam ediyor ama kuvvet artıya dönüşmüş oluyor. Yani bizim negatif kuvvetimizin etkisi, yine söylüyorum, sadece pay ile payda arasında bir değişikliğe sebep oluyor. Örneği inceleyelim. Eksi 2'nin eksi 3. kuvveti verilmiş. Burada tabanımız negatif, kuvvetimiz de negatif. Kuvveti pozitif yapmak için eksi 2 olarak verilen sayımızın paydasında 1 varmış gibi düşünüyoruz. Burada pay ile paydayı yer değiştiriyoruz. 2 bölü 1 olan ifade 1 bölü 2'ye dönüşüyor. Eksisi kaybolmuyor. Eksiyi yine taşıyorum. Negatif olan kuvvet pozitife dönüşüyor. Sonrasında ne yapıyorum? 1 bölü 2'den 3 defa yazıp çarpmam gerekiyor. Burada sorunun işaretini belirleyip onu ayrıca yazıp kesrin değerini hesaplayabilirim. Negatif bir taban, kuvvet tek sayı. Tek sayı olduğu zaman ne oluyordu? Artıya dönüşmüyordu. O yüzden sonuç eksi olarak kalıyor. 1 bölü 2'nin 3. kuvvetinde de 1 bölü 2'yi 3 kez yazıp çarpmam gerekiyor. Sonuç da buradan 1 bölü 8. Evet, görüldüğü üzere negatif kuvvet sayının işaretini etkilemiyor. Bu çok önemli. Unutmayalım. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.